Arkadaşlar merhaba. Bu dersteki konumuz çemberin standart denklemi. Merkezinin koordinatları A virgül B ve yarıçapı R birim olan çemberin denklemi P, x virgül y çember üzerinde değişken bir nokta olmak üzere iki nokta arasındaki uzaklıklar rahatlıkla yazılabilir. X eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi karekök içerisinde iki nokta arasındaki uzaklık r'ye yani eşitlenirse x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir b kare denklemini elde etmiş oluruz. Bu denkleme arkadaşlar çemberin standart denklemi denir. Merkezi orijin yani 0'a 0 ve yarıçap uzunluğu r birim olan merkezli çember x kare artı y kare eşittir r kare şeklinde yazılır. Hatta özel olarak r eşittir 1 durumunda x'in karesi artı y'nin karesi eşittir 1. Merkezil ve yarıçapı 1 birim olan birim çemberdir. Diğer taraftan merkezi A virgül B, yarıçapı ise R olan çemberin denklemi x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare şeklinde ifade edilebilir. Şimdi örnek bir soruyla devam edelim. P eksi 1'e 2 ve K 3'e 4 noktaları için PK çaplı çemberin denklemini bulalım demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar bir çember düşünelim ve bu PK iki nokta üzerinden geçen PK uzunluğunu çap kabul edeceğiz. Dolayısıyla şurada bir yerde bakın bir merkez var. Bu O noktasının koordinatlarını bulurken orta nokta formülünü kullanalım. Yani eksi 1 ile 3'ü toplayıp 2'ye bölelim. Diğer taraftan 2 ile 4'ü toplayıp 2'ye bölelim. İşte bu bizim merkezinin koordinatları olmuş olacak. 2'yi 2'ye böldüm 1. Diğer taraftan 6'yı 2'ye böldüm 3. İşte size çemberin merkezi. Şimdi tabii ki denklemini bulabilmek için yarıçap da önemli. Burada örneğin OK uzunluğuna bakarak yarıçapı hesaplamaya çalışalım. Şimdi K'nın apsisi 3, O'nun apsisi 1, 3 eksi 1'in karesi diyorum. Diğer taraftan 4 ve 3 ordinatları farkının da karesini alacağım. Karekök içerisinde bunları toplarsam dikkat edin 2'nin karesi 4 artı 1'in karesi 1. Kök 5 olarak OK uzunluğumuzda bulunmuş oldu. Dolayısıyla yarıçapımızı biz aslında bulmuş olduk burada. Şimdi de son olarak artık merkezi 1'e 3, yarıçapı kök 5 olan çemberin denklemini yazacağız. Yani x eksi 1'in karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir kök 5'in karesi, yani o da 5 şeklinde ifade edilebilir. Çember genel denklemi bu şekildedir.
Sıradaki sorumuz ile devam edelim. X artı 3'ün karesi artı y eksi 5'in karesi eşittir 16 çemberinin merkezinin koordinatları A virgül B ve yarıçapı R ise A artı B artı R toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bu çemberin merkezini baktığımızda rahatlıkla anlayabiliriz. Şurayı 0 yapan değer eksi 3'tür. Diğer taraftan şurayı 0 yapan değer 5'tir. Bu durumda A eşittir eksi 3, B eşittir 5 olarak çember merkezi bulunmuş olur. Bu 16'yı da 4'ün karesi şeklinde yazarsak R eşittir 4 şeklinde yarıçapı da bulmuş oluruz. Son durumda A artı B artı R toplamı 4 ile 5 topladım 9, 3'ü çıkaracağım çünkü başında eksi var. 9 eksi 3'ten bu toplam 6 olarak bulunur. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir. Evet, şimdi de sıradaki soruyla devam edelim. Merkezi 2'ye eksi 3 merkezli ve P eksi 1'e 1 noktasından geçen çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi yarıçap yok arkadaşlar elimizde, o yüzden denklemi ilk olarak şöyle kuruyorum. X eksi 2'nin karesi artı y eksi eksi 3 yani y artı 3'ün karesi eşittir r kare şeklinde söyleyelim. Ve x eşittir eksi 1 ve y eşittir 1 noktasından geçtiği için bu noktalar çember denklemini sağlayacaktır. X yerine eksi 1 yazdım. Eksi 3'ün karesinden bakın burada 9 oldu. Diğer taraftan 1 yazdım. 4'ün karesi 16 oldu. Eşittir r kare. Buradan r kareyi biz 25 olarak bulduk. Dolayısıyla x eksi 2'nin karesi artı y artı 3'ün karesi eşittir r kareydi ya. R kare yerine 25 yazarsak çemberimizin denklemini elde etmiş oluruz. Bu durumda doğru cevap E seçeneğidir. Evet, şimdi de sıradaki sorumuz ile devam edelim. Merkezi 2'ye eksi 5 ve apsis ekseni ne teğet olan çemberin standart denklemi nedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar x'i 2, y'si eksi 5 olacak ve apsis yani x eksenine teğet olacağız. Hemen bakalım. Şimdi x'i 2 kadar, y'si eksi 5 kadar şu şekilde çemberimizi göstermiş olalım. Şimdi dikkat ederseniz bunun r'si 5 birim kadardır. Çünkü x eksenine teğet çizdik burayı. Şurası y ekseni. Dolayısıyla merkez belli, yarıçap belli. Bu durumda çember denklemi x eksi 2'nin karesi artı y eksi eksi 5 yani y artı 5'in karesi eşittir r'nin karesi. 5'in karesi şeklinde çemberin denklemi yazılmış olur. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Bu dersteki konumuz merkezi ve yarıçapı verilen çember denklemi 2. Yani birincisinin devamı olacak şekilde ikinci konumuzla devam ediyoruz. Şimdi x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare çemberi. Apsis eksenine teğet ve r eşittir mutlak b yani koordinat eksenine teğet ise r eşittir mutlak a şeklinde yarıçaptan bahsedilir. Yani şunu demek istiyorum bakın.
x eksenine teğetsek y'yi 0 yapan değer kadar, bunun mutlağı kadar yarıçapımız var. Tersine y eksenine teğetsek x bileşenini 0 yapan değerin mutlak değeri kadar bir yarıçapımız var. X eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare çemberi koordinat eksenlerinin her ikisine birden teğetse y eşittir x veya y eşittir eksi x doğrusu üzerinde olup merkezimiz r eşittir mutlak a ya da mutlak b'dir denir. Şimdi bir örnekle öğrendiklerimizi pekiştirmeye çalışalım. Koordinat eksenlerine teğet olup merkezi ikinci bölgede ve 2 birim yarıçaplı çemberin denklemini bulalım demiş. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz merkezi bulurken yarıçap büyüklüğünü dikkate alacağız ama ikinci bölgede olduğumuz için x'imiz negatif, y'miz pozitif olacak. R eşit 2 birimdi zaten. Dolayısıyla x eksi a'nın karesi, yani eksi eksi burası artı oldu. X artı 2'nin karesi artı y eksi b'nin karesi demiştik. Yani y eksi 2'nin karesi eşittir r'nin karesi şeklinde çemberimizin denklemi yazılmış olur. Konuyla ilgili bir başka soruyla devam edelim. Koordinat eksenlerine teğet olup merkezi birinci bölgede ve 2 birim yarıçaplı çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu durumda sevgili arkadaşlar yarıçap 2 birim olduğu için merkezi 2'ye 2 olacaktır. Birinci bölgede her ikisi birden pozitif olmalı. Dolayısıyla R eşittir 2 olduğundan yine x eksi 2'nin karesi artı y eksi 2'nin karesi eşittir 2'nin karesi şeklinde çemberimizin denklemi yazılmış olur. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir. Merkezi eksi 2'ye 1 ve 3x eksi 4y eksi 5 eşittir 0 doğrusuna teğet olan çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar bir çember düşünelim. Bu çemberimizin merkezi eksi 2'ye 1 olsun. Şimdi bir doğru düşünelim. 3x eksi 4y eksi 5 eşittir 0. Bu doğru da çemberimize teğet olsun. Dolayısıyla bakın merkezden teğete indirdiğimiz yarıçap hem bunun noktanın doğruya uzaklığıdır. Diğer taraftan R'ye eşittir o. Şimdi hemen bu noktanın doğruya uzaklığını bulalım. Yani götürelim noktayı doğruda yerine yazalım. 3 çarpı x yerine eksi 2 yazdım. Eksi 4 çarpı y yerine 1 yazdım. Eksi 5. Mutlak değer içerisinde bölü karekök 3'ün karesi artı 4'ün karesi diyorum hemen. Ve bu bana r'yi verecek değerli arkadaşlar. Yukarıya dikkat edelim. Eksi 6 eksi 4 daha eksi 10 eksi 5 daha eksi 15. Mutlak içerisinde artı 15 oldu. Alt taraf 3'ün karesi artı 4'ün karesinden 5'in karesine eşittir. Ve bu durumda r eşittir, yani yarıçap 3 olarak bulunur. Arkadaşlar merkezimiz de belli. Dolayısıyla artık denklemi yazmamamız için hiçbir sebep kalmadı. X eksi eksi 2'nin karesinden x artı 2'nin karesi artı y eksi 1'in karesi eşittir r'nin karesi şeklinde çemberimizin denklemi yazılmış olur. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir.
Konuyla alakalı bir başka soruyla devam edelim. 2x eksi y eksi 4 eşittir 0 ve 2x eksi y artı 6 eşittir 0 doğrularına teğet olup merkezi x eşittir 1 doğrusu üzerinde bulunan çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi çemberimizi aldık arkadaşlar. İki paralel doğrunun her ikisine birden teğetmiş. Dolayısıyla bakın şöyle yapacağım. Merkezinden geçecek şekilde paralel iki doğru arasındaki uzaklık aslında 2R'ye eşittir. İki paralel doğru arasındaki uzaklığı bulurken sabitlerin mutlak değerce farkına bakıyorum. Bölü karekök içerisinde x'in ve y'nin katsayılarının karelerinin toplamını alıyorum. Tabii ki dikkat edin, bu 2R'ye eşit olacak. Yukarısı 10 oldu arkadaşlar. Aşağısı kök 5. 10 bölü kök 5 yani 10 kök 5 bölü 5'ten 2 kök 5'tir. Bu uzunluğu 2R'ye eşitlersek 2'ler gitti. Yarıçap buradan kök 5 birim olarak bulunmuş olur. Arkadaşlar merkezimiz de x eşittir 1 doğrusu üzerindeydi. Dolayısıyla x bileşenimiz 1 olacak. Y bileşeni y olarak kalsın. Bakın şimdi şöyle yapalım isterseniz. Noktanın doğruya uzaklığını bulmuş olalım. Bu noktanın hem birinci hem ikinci doğruya olan uzaklığı aynıdır ve R'ye eşittir. Şöyle diyelim, R eşittir yani kök 5 eşittir. 1'e y'yi birinci denklemde yerine yazalım. 2 eksi y eksi 4 mutlak içerisinde bölü yine x'in ve y'nin katsayılarının kareleri toplamı kök 5 olacak buradan yine. İçler dışlar çarpımı yapılırsa eksi 2 eksi y'nin mutlağı eksi ile çarpımı değişen bir şey olmaz. Y artı 2'nin mutlağına eşit. Bu da 5'tir değerli arkadaşlar. Y artı 2 5'e eşitlenirse y buradan 3 olur. Ya da y artı 2 eksi 5'e eşitlenirse y buradan eksi 7 olur. X eşittir 1 doğrusu üzerinde pozitif olan y'yi kabul ediyorum. Y eşittir 3'ü aldım. Dolayısıyla çemberimizin merkezi sevgili arkadaşlar 1'e 3. Yarıçapımız da kök 5 olduğunda çember denklemi x eksi 1'in karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir kök 5'in karesi yani 5 şeklinde yazılabilir. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneği. Arkadaşlar merhaba. Yine merkezi ve yarıçapı verilen çember denkleminin devamı 3. kısmı ile devam ediyoruz. Bu dersteki konumuz çemberin genel denklemi. Merkezi A virgül B olan ve yarıçapı R olan çember denklemi x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare. Bunu önceki derslerimizde öğrenmiştik. Şimdi bu denklemin karelerini açıp düzenlediğimizde karşımıza nasıl bir ifade çıkacak? Bundan bahsedelim.
X kare artı y kare gelecek birer tane, dikkat edelim. Sonrasında eksi 2ax eksi 2by ve sabitler olarak da a kare artı b kare ve r kareyi karşıya attığımızda eksi r kare eşittir 0 formatında bir denklem elde etmiş olacağız. Burada eksi 2a ifadesine d, eksi 2b ifadesine e ve a kare artı b kare eksi r kare sabit ifadesine de f dersek x kare artı y kare artı dx artı ey artı f eşittir 0. Çemberin genel denklemini ifade eden formül olarak karşımıza çıkacaktır. Sevgili arkadaşlar, çemberin denklemini bulurken sevgili arkadaşlar x kare artı y kare artı dx artı ey artı f eşittir 0. Genel denklemiyle verilen çemberin merkezini bulurken eksi d bölü 2 virgül eksi e bölü 2 diyeceğiz. Diğer taraftan yarıçapı bulurken de d kare artı e kare eksi 4f bölü 2 diyeceğiz. Tabii ki yukarıdaki karekökü de unutmamak kaydıyla. Şimdi bir uyarıyla devam edelim. Ax kare artı bxy artı cy kare artı dx artı ey artı f eşittir 0 denkleminde a kesinlikle c'ye eşit olacak ki arkadaşlar bu bir çember denklemi olsun. B kesinlikle 0 olacak, yani x çarpı y'li terim olmayacak ki yine bu ifade bir çember belirtsin. Son olarak delta'dan bahsediyoruz. D kare artı E kare eksi 4f bir önceki slaytta öğrendiğimiz delta'dan. Eğer bu ifade sıfırdan küçükse arkadaşlar denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Yani bu ifade bir sanal çember belirtir. Deltamız sıfıra eşitse tam olarak bir nokta belirtir arkadaşlar. Bu ifade çember belirtmez. D kare artı E kare eksi 4f deltamız sıfırdan büyükse bu bir reel çember belirtir. Şimdi isterseniz örneklere geçelim. Merkezi apsis ekseni üzerinde olup k eksi 1'e 0 ve L3'e 0 noktalarından geçen çemberin genel denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye soralım. Arkadaşlar çemberimizi düşünelim. Şurası x ekseni. Geçtiği nokta olarak şöyle işaretleyelim. Şurası eksi 1'e 0 noktasıdır. Şurası 3'e 0 noktasıdır. Bu eksen x, bu eksen y ekseni. Merkez de yine şurada bir yerde olduğu için dikkat edin. Eksi 1 ile 3'ü topluyorum. 2, 2'ye bölüyorum. 1'e 0 olarak yine merkez koordinatları bulunmuş olur. Yarıçapa dikkat edecek olursanız 1 ile 3 arasındaki mesafe R eşittir 2 birimdir. Yine merkezimizde 1'e 0 olarak bulmuştuk zaten. Hemen denklemi yazalım. X eksi 1'in karesi artı y eksi 0'ın karesi eşittir 2'nin karesi şeklinde ifade edilebilir buradan. Yani hemen açılımını yapacak olursak x kare eksi 2x artı 1 artı y kare. Şunu da karşıya atıyorum. Eksi 4 eşittir 0 olarak yazılabilir. Dolayısıyla buradan x kare artı y kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0 şeklinde çember denklemi elde edilmiş olur. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir.
A eksi 1 x kare artı 5 eksi ay kare eksi 8x artı a artı 1y eksi 8 eşittir 0 denklemi bir reel çember belirttiğine göre yarıçapının uzunluğu kaç birimdir diye sorulmuş. Arkadaşlar bu ifadenin çember belirtebilmesi için a eksi 1 ile 5 eksi a ifadelerinin yani x kare ve y kare ifadelerinin katsayılarının birbirine eşit olması gerekir. Buradan 2a eşittir 6'dan a eşittir 3'tür. Şimdi a yerine 3'ü bir yazalım. 2 tane x'in karesi artı yine 3 yazdığımda 2 tane y'nin karesi eksi 8x 3 yazdım arkadaşlar artı 4y eksi 8 eşittir 0 oldu. 2'ye bölelim. X kare artı y kare eksi 4x artı 2y eksi 4 eşittir 0'dır. Şimdi x kare eksi 4x tam kareye tamamlamaya çalışalım bunu. X eksi 2'nin karesinden gelir. Artı 4 fazlalığı geleceği için bir tane eksi 4 ekliyorum. Devam ediyorum. Y kare artı 2y ise y artı 1'in karesinden gelir. Artı 1 fazlalığı gelecek. Eksi 1 ekledim ve son olarak eksi 4 eşittir 0. Arkadaşlar x eksi 2'nin karesi artı y artı 1'in karesi bu tarafta kalsın. Eksi 4, eksi 4 ve eksi 1. Yani eksi 9 karşıya attım artı 9, onda 3'ün karesi şeklinde yazabilirim. Dikkat ederseniz bu çemberin merkezi 2'ye eksi 1 ve yarıçapı 3'tür arkadaşlar. Bize yarıçap sorulmuştu. R eşittir 3 olarak bulunur. Doğru cevap E seçeneğidir. Arkadaşlar apsis ekseni üzerinde ayırdığı kirişin uzunluğunu bulabilmek için hemen y yerine 0 verelim. Açtığımızda x kare eksi 2x artı 1 olur. X eksi 1'in karesini 0 verdim. 3'ün karesinden bakın burası artı 9 oldu. Eksi 25 eşittir 0 şeklinde yazılabilir. Yani x kare eksi 2x şurası 10. 10 eksi 25 eksi 15 eşittir 0'dır. Sonrasında bu denklemin çarpanları x eksi 5 çarpı x artı 3 eşittir 0 şeklinde yazılır. X eşittir 5 ve x eşittir eksi 3 noktaları arasındaki uzaklık 8 birimdir. Dolayısıyla kirişin uzunluğu da 8 birimdir denir. Yani doğru cevap D seçeneğidir. Arkadaşlar bu soruyla birlikte merkezi ve yarıçapı bilinen çember denklemi yani çemberin genel standart denklemi artık 3. kısmında sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.